Hepimiz Homeros'un Odysseus'ını biliriz, değil mi? Batı edebiyatının o dev eseri. Kurnaz Kral Odysseus'un Truva Savaşı'ndan sonra evine dönebilmek için verdiği o akıl almaz 20 yıllık mücadelesi. Ama bu destansı hikayenin satır aralarında acaba efsaneden çok daha fazlası olabilir mi? Düşünsenize, hikaye insan yiyen devlerle, büyücü tanrıçalarla, altı başlı canavarlarla dolu. Yani ekrandaki gibi sahneler Odysseus'u tamamen bir masal kahramanı gibi gösteriyor. Peki, ya öyle değilse? İşte biz de bu çalışmada tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Hadi gelin modern bilimin ve arkeolojinin feneriyle bu antik gizemin derinliklerine inelim ve efsanenin katmanları altındaki gerçeği birlikte arayalım. Şimdi, Odysseus'u bulacaksak işe nereden başlamalıyız? Tabii ki onun dünyasından, her şeyin başladığı yerden, Truva Savaşı'ndan. Yüzyıllar boyunca bunun sadece bir masal olduğu düşünüldü. Ta ki bir gün... Evet, Schliemann'ın yöntemleri bugün epey tartışılıyor, o ayrı bir konu. Ama yaptığı şey çok önemliydi. Homeros'un anlattıklarının gerçek bir tarihsel temeli olabileceği fikrini yeniden alevlendirdi. Efsanenin arkasında belki de bir gerçek vardı. Bakın, bu zaman çizelgesi aslında her şeyi özetliyor. Savaşın yaşandığı varsayılan Miken çağıyla Homeros'un bu destanı kaleme aldığı zaman arasında neredeyse 400 yıl var. Yani arada kocaman 4 asırlık bir boşluk var. Bu süre olayların kulaktan kulağa aktarılarak efsaneye dönüşmesi için fazlasıyla yeterli, değil mi? Ve sonra elimize geçen en somut kanıt, Hitit İmparatorluğu'nun çivi yazılı tabletleri, adeta bu dönemin Rosetta taşı gibi. Bu tabletlerde Anadolu'da Wilusa diye bir krallıktan bahsediliyor ki bu fonetik olarak Yunanca İlios yani Truva'yla neredeyse aynı. Dahası bu Wilusa'nın Ahyava yani Akalarla yani Yunanlarla sürekli bir çekişme halinde olduğu yazıyor. Hatta bir anlaşmada Wilusa kralı olarak Alexandru'nun yani Paris'in adı geçiyor. İnanılmaz değil mi? Artık şundan eminiz ki Truva Savaşı'nın arkasında gerçek bir politik çatışma yatıyordu. Tamam, savaşın gerçek bir temeli olduğunu kabul ettik. İyi de yolculuk boyunca karşılaşılan o akıl almaz canavarlar ne olacak? İşte şimdi araştırmanın belki de en heyecan verici kısmına geliyoruz. Bu efsanelerin ardındaki gerçek coğrafi olayları deşifre etmeye. Şu karşılaştırmaya bir bakın, gerçekten büyüleyici. Homeros, gemileri kayalarla parçalayan dev Lastrigonlardan bahsediyor. Peki, Sardinya adasında ne bulundu? Boyları 2 metreyi aşan M.Ö. 9. yüzyıla tarihlenen dev savaşçı heykelleri. Yani düşünün, antik Yunan denizcileri Sardinya'ya geliyor, bu devasa korkutucu heykelleri görüyor ve sonra ne oluyor? Eve döndüklerinde taş fırlatan devler gördük diye anlatıyorlar. Kulağa oldukça mantıklı geliyor, değil mi? Ve durun, dahası var. Bu sadece bir tanesiydi. Mesela o meşhur Skylla ve Charybdis canavarları. Aslında Messina Boğazı'ndaki o ölümcül girdaplar ve kayalıklar için harika bir benzetme. Rüzgar tanrısı Aeolos'un yüzen adası mı? Büyük ihtimalle volkanik patlamalar sonrası denizde sürüklenen dev ponza taşı kütleleri.
Ve tabii ki Odysseus'un baş düşmanı toprağı sarsan Poseidon. Dünyanın en aktif deprem kuşaklarından birinde yaşayan bir kral için daha uygun bir düşman olabilir mi? Tamam, o zaman şöyle bir toparlayalım. Savaş gerçek. Canavarlar büyük ihtimalle doğal olayların abartılmış anlatımları. O zaman geriye ne kalıyor? Hikayenin kalbi, yani evi. Savaşı ve canavarları çözdük. Şimdi geldik en büyük muammaya. Homeros'un bahsettiği o İthaka neredeydi? Ama işte tam bu noktada işler karışıyor. Çünkü Homeros, İthaka'yı çok ama çok net bir şekilde tarif ediyor. Denize doğru en uzakta, batıda ve alçakta yatan bir ada. Bu tarif yüzyıllardır araştırmacıların aklını kurcalıyor. Bakın, sorun tam olarak şurada. Bugün İthaka dediğimiz ada Homeros'un tarifinin neredeyse tam tersi. Batıda olması gerekirken komşusu Kefalonya'nın doğusunda kalıyor. Alçakta yatar denmesine rağmen oldukça dağlık ve engebeli. Ya Homeros coğrafyadan hiç anlamıyordu ya da biz tamamen yanlış adaya bakıyoruz. İşte tam bu noktada Robert Bittlestone adında bir araştırmacı ortaya çıkıp kelimenin tam anlamıyla ezber bozan bir teori ortaya atıyor. Diyor ki, ya aradığımız İthaka bugünkü İthaka değil de komşu adı Kefalonya'nın Paliki yarımadasıysa. Ama nasıl olur? Paliki bir yarımada, ada değil. Cevap yerin altında jeolojide gizliymiş. Teoriye göre 3000 yıl önce orası gerçekten bir adaydı. Arada incecik bir deniz kanalı vardı. Ama sonra ne oldu? Bölge malum. Deprem kuşağı. Dev bir deprem dağdan tonlarca kayayı o kanala yuvarlıyor ve zamanla kanal tamamen dolup adayı yarımadaya dönüştürüyor. Hatta jeologların yaptığı sondajlar da bu teoriyi güçlendiriyor. Tamam bulmacayı çözdük derken hikaye öyle bir U dönüşü yapıyor ki bütün gözler tekrar modern İthaka adasına çevriliyor. Çünkü oradan kimsenin beklemediği inanılmaz arkeolojik bulgular gelmeye başlıyor. Modern İthaka'da bir tepede tam da Odysseus'un yaşadığı Miken dönemine ait bir saray kompleksi bulunuyor. Hem de ne saray? Devasa duvarları, gelişmiş su sistemi, stratejik konumu, burası kesinlikle bir kralın evi olmalı. Ama durun, asıl bomba şimdi geliyor. Arkeologlar sarayın hemen yanındaki bir mağarada bir şey buluyorlar. Tam 12 adet bronz tripod, yani 3 ayaklı adak kazanı. Evet, 12. Peki neden 12 sayısı bu kadar önemli biliyor musunuz? Çünkü Odysseia destanını açıp baktığınızda Fayakların Odyssea'ya tamı tamına 12 tane tripod hediye ettiğini okursunuz. Bu tesadüf olamayacak kadar inanılmaz.
Arkeoloji ve efsane ilk defa bu kadar net bir şekilde kesişiyor. Yetmezmiş gibi bir de yazılı kanıtlar ortaya çıkıyor. Yakınlardaki bir koyda bulunan bir adak maskesinin üzerinde bakın ne yazıyor: Odysseus'a adak. Artık şüpheye yer yok. Antik insanlar bu adayı Odysseus'un adası olarak biliyor ve ona tapıyorlardı. Ama en kesin, en sarsıcı kanıt hala bulunmamıştı. En kesin, en artık üzerine laf söylenemez kanıt ise bizzat sarayın kalıntılarının içinden bir kiremit parçasından çıkacaktı. İşte bu, her şeyi değiştiren o kanıt. Sarayda bulunan bir kiremit parçasının üzerinde tek bir kelime yazıyor, Odysseus'un. Bu, efsanevi bir kahramanın adını belirli bir coğrafi konuma, Miken dönemine ait bir saraya çakan, bugüne dek bulunmuş en somut delil. Peki, şimdi elimizdeki her şeyi masaya yatıralım. Bir yanda Kefalonya'yı işaret eden mantıklı bir jeolojik teori, diğer yanda İthaka'da bulunan ve ben buradayım diye bağıran arkeolojik kanıtlar. Sanırım varmamız gereken sonuç şu: Odysseus'un gerçek olup olmadığı, yani tek bir kral olarak yaşayıp yaşamadığı belki de asıl mesele değil. Asıl gerçeklik, onun kültürel hafızada bıraktığı o devasa izde. Antik Yunanlılar onun gerçek olduğuna o kadar inanmışlar ki bu inançları geride somut, elle tutulur, taşa kazınmış izler bırakmış.
Ve bu da bizi o nihai soruya getiriyor. Binlerce yıl sonra bile bizi peşinden sürükleyen bir hikayenin ruhunu, özünü bulmuşken ille de bir kralın kemiklerini bulmamız şart mı? Belki de Odysseus'un asıl krallığı toprağın altında değil, hala anlattığımız ve dinlediğimiz bu ölümsüz hikayenin ta kendisidir.